Burdur Valisi Türker Öksüz ilçe ziyaretleri kapsamında Çavdır ilçesini ziyaret etti. Vali Öksüz ziyareti sırasında yetkililerden ilçenin genel durumu hakkında kapsamlı bilgi aldı. Burdur Valisi Türker Öksüz ilçe ziyaretleri kapsamında Çavdır ilçesini ziyaret etti. Çavdır programına kaymakamlık ziyaretiyle başlayan Vali Öksüz, Kaymakam Vekili Mustafa Gövercin'den ilçenin genel durumu, yürütülen hizmetler, proje ve çalışmalarla ilgili kapsamlı briefing aldı. Kaymakamlık ziyareti sırasında Vali Öksüz'e Burdur Milletvekili Adem Korkmaz, İl Emniyet Müdürü Ümit Bitirik, İl Jandarma Komutan Yardımcısı Jandarma Albay Engin Hatipoğlu eşlik etti. Çavdır programının son bölümünde İl Özel İdaresi tarafından yapımı tamamlanan cemevinde incelemede bulunan Vali Öksüz, kısa süre içerisinde hizmet vermeye başlayacak Çavdır İmam Hüseyin Cemevi binası hakkında yetkililerden bilgi aldı.